İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle üç renkle yapılan lif modeli paylaşacağım. Gri, beyaz, pembe renklerini tercih ettim. Sizler de istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Videom başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. üç tane lif ipi kullanıyorum. Şöyle iki numarada tığım var. İsterseniz hemen modelin yapımına geçelim. Renkli iplerimizi şöyle kenara alıyorum. Beyaz ipimi zincir çekerek başlangıcını yapıyorum. Şöyle beyaz ipimi aldım. İlk olarak üç tane zincir çekiyorum. İlmeğimi genişlettim. Ortaya ikinci zincire batarak buraya bir fıstık yapıyorum. Şöyle yaptım. Fıstığımı kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık kapattım. üç tane şöyle fıstık yaptım, kapattım hepsini. Şimdi dördüncüyü yapıyorum. Kapatmıyorum. bir, iki, üçüncünün dibine batıyorum. Buraya da bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir. İlk yaptığım fıstığın şöyle dibine batıyorum. Buraya da bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Çevirdim. Tekrar tepeye bir fıstık. Kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, karşıya bir. Şöyle ikisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye, karşıya.
İkisini bir kapattım. Bir zincir çekiyorum, çeviriyorum. Şöyle baktığımız zaman iki tane şöyle yan yana kutularımız olacak. Bu şekilde boyutunu uzatalım. İstediğimiz boyuta gelene kadar yapacağız. Ben de tamamladıktan sonra sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bakın saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane şöyle sıramız var. Şuradan iki, dört, beş tane sayıyorum. iki, dört, beş buradan. Pardon, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane buradan. Ortada iki tane. Bakın şimdi ortadaki iki tane motifimizle devam edeceğiz. İpime yine bir zincir çektim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altıncının hemen dibine batıyorum. Buraya ipimi sabitledim. Bakın iki, dört, altı, iki, dört, altı. Şöyle ortada iki tane kutum var. Şimdi buraya olduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Hemen karşıya giriyorum. Buraya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, karşıya bir. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim, çevirdim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık. Karşıya bir fıstık. Kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, karşıya bir.
Şöyle ikisini bir kapattım. Yine iki tane yan yana kutumuz şöyle var. Bakın bir, iki. Bunu da arkadaşlar burada yaptığımız gibi bakın bu iki yanda altı tane, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı kutumuz var. Buradan da saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kutumuz olacak. İpimizi kopartacağız. Daha sonra tam alt kısmının tam karşısına yine burada altı, burada altı olacak şekilde ortada iki tane kutumuzu yapacağız. Onu da altı kutu olana kadar yapacağız. Yani şöyle baktığımız zaman dört tane dilimimiz olacak. Evet arkadaşlar, şöyle bakın dört tane dilimimiz var. Hepsinde de bir, iki, üç, dört, beş, altı, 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 altı şeklinde yaptık. Şimdi diğer beyaz ipimizi bırakıyoruz. Diğer rengimize geçiyoruz. Ben şöyle gri ipimi alıyorum. Gri ipimle bir tane şöyle zincir çekeceğim. Bir zincir çektim. Şöyle şu köşeyi göstereceğim. Herhangi bir köşeyi göstereceğim. Diğerleri zaten aynı şekilde yapılacak. Şöyle tuttuğumuz zaman bakın tam köşe kısmına ipimi sabitliyorum. Şöyle bir tane zincir çekiyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. İpinizin kalınlığına göre fıstık dolgusunu ayarlayabilirsiniz. Kapattım. Tepeye bir zincir. Karşıya bir fıstık, pardon zincir diyorum. Karşıya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. <clears throat> Tepeye bir tane yaptım. Karşıya girdim. Buraya da bir fıstık yaptım. İkili olarak fıstıklarımı topladım orta kısma gelene kadar. Bir zincir çektim. Bakın bir, iki, üç, dört tane kutum var. Şimdi orta kısmı yapacağız. Şöyle tepeye bir fıstık yapıyorum.
Kapatmıyorum. Hemen karşıya giriyorum. Buraya da bir fıstık. Kapatmıyorum. Tam ortayı atlıyorum. Diğer dilime girdim. Buraya da bir fıstık yapıyorum. Orta kısmı üçlü olarak şöyle topluyoruz. Eksiltme yapıyoruz orta kısımda. Üçünü birden şöyle kapattım. Bir tane de zincir çektim. Bu şekilde bakın. Şimdi aynı şekilde burada yaptığımız gibi burada da yine ikili olarak fıstıklarımızı topluyoruz. Tepeye bir, karşıya bir. İkisini bir kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini bir kapattım. Tekrar bir zincir, tepeye bir fıstık, karşıya girdim bir fıstık. Orta kısım hariç yan kısımlarda ikili olarak fıstıklarımızı topluyoruz. Bir fıstık yaptım, karşıya girdim, bir fıstık. Şöyle ikisini bir topladım. Bir zincir çektim, tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Burada ipimi kopartıyorum. Bakın gri ipimizi bıraktım. Şimdi tekrar beyaz ipimi alıyorum. Şöyle beyaz ipimle, gri ipimle yaptığım gibi aynı şekilde tekrar ediyorum. Köşe kısmına girdim. Buraya ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, karşıya bir.
Yine iki ikili ikili fıstıklarımızı topluyoruz orta kısma gelene kadar. Tekrar tepeye bir fıstık, karşıya girdim bir fıstık, İkisini bir kapattım. Bir, ay pardon, şurası açıldı, tekrar yapacağım. Tepeye bir yaptım, karşıya tepeye bir, karşıya bir. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, karşıya girdim bir fıstık. Ortayı atlıyorum. Diğer dilimdeki fıstık arasına girdim. Buraya da bir fıstık yaptım. Yine orta kısımdayız. Yine üçlü olarak fıstıklarımı topladım. Bir zincir çektim. Bakın bu şekilde. Tekrar tepeye bir, karşıya bir, ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Evet arkadaşlar, burada kalmıştık. Şimdi bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Şöyle karşıya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Tekrar bir zincir, tepeye bir, karşıya bir. Orta kısım hariç yan kısımlarda iki, iki fıstıklarımızı topluyoruz. Tekrar bir zincir yaptım. Bir zincir çektim, bir fıstık, karşıya da geçtim, bir fıstık. Şöyle ikisini birden kapattım, bir zincir çektim. Yine burada ipimi kopartıyorum. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Pembe ipimi aldım. Şöyle pembe ipimle yine aynı mantıkla ilerleyeceğiz. Şöyle bir zincir çektim. Köşeye yine ipimi sabitliyorum. Bir zincir, tepeye bir, Kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Tekrar bir zincir, tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Tekrar bir zincir. Bakın bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık yaptım. Karşıya giriyorum. Bir fıstık. Kapatmadan ortaya atlıyorum. Diğer dilime geçtim. Buraya da bir fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Yine orta kısımda eksiltmemi yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye, karşıya. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, şöyle karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çekiyorum, çeviriyorum. Şimdi bundan sonra pembe ipimle devam edeceğim. Fıstığımı kapattım, bir zincir çektim, tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim, tekrar tepeye bir, karşıya bir, ortaya atlıyorum, diğer karşıya geçtim. Bir fıstık yaptım, yine üçünü birden topluyorum, orta kısımda yaptım. Eksiltmemizi yaptık. Bir zincir çektim. Tekrar bir fıstık tepeye, karşıya bir fıstık.
İkisini birden kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya bir. Kapattım. Bir zincir çektim, çevirdim. Tepeye bir, kapattım. Bir zincir çektim, tekrar tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık, ortaya atlıyorum, diğer karşıya girdim. Buraya da bir fıstık. Yine üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim, çevirdim. Tekrar tepeye bir fıstık, kapatmıyorum, ortaya atlıyorum. Diğer köşe kısmına girdim. Buraya da bir fıstık yaptım. İkisini birden <clears throat> kapattım. Bir zincir çektim. Burada ipimi koparttım. Bakın bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Gri yaptım bir sıra, bir sırada beyaz yaptım. Ortalarda eksiltiyoruz. Her rengimizde hep ortaya gelince eksiltmemizi yapıyoruz. Daha sonra da pembe ipimizde bir, iki, üç, dört sıra tamamladım. Şimdi diğer kalan boşlukları da burada yaptığımız gibi de tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle boşlukları dört kenar boşluğunda tamamladık. En son pembe ipimizle yaptık. Şimdi tekrar gri ipimizi alıyoruz. Şöyle gri ipimle etrafını tamamlayacağız. Şöyle bir zincir çektim. Şu kısımdan şöyle başlıyorum. Siz istediğiniz köşe kısımdan başlayabilirsiniz. Şimdi size köşeyi göstermek için köşeden bir önce, birkaç önce fıstık arasına girdim. Bir zincir çektim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Yine ikili fıstık toplayarak devam edeceğiz. Bir fıstık tepeye yaptım. Karşıya girdim. Buraya da bir fıstık.
İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık. Karşıya bakın köşe kısmına geldik. Buraya da bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Kapattım. Bir zincir çektim. Köşe kısmındayız. Tek fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Sayıyorum. bir, iki, üçüncünün dibine batıyorum. Buraya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Köşe kısımlarında hep bu şekilde arttırma yapacağız. Bakın görüntü bu şekilde olacak. Şöyle bakın iki tane fıstığımız var köşede. Şimdi normal ikili fıstıklarımızı toplayarak devam ediyoruz. Bir tane fıstık yaptım. Karşıya girdim. Bir fıstık daha. <clears throat> İkisini bir topladım. Tekrar bir zincir. Tepeye bir, karşıya bir. İkisini bir topladım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar etrafını tamamlayalım. Her köşeye geldiğimizde bu şekilde köşe kısımlarında arttırma işlemlerimizi de yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle gri ipimle etrafını döndüm. Şimdi birleştirme kısmına geldim. Burayı da şöyle göstereyim size. Bakın ilk yaptığım fıstık ve şimdi sonuncu fıstıktayım. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Bakın şöyle yarım kapattım. İlk yaptığım fıstığın tepesine girdim. İlmeğimi içinden geçirdim. Bir tane de zincir çektim. Bakın ilk sıramı tamamladım. Bu şekilde bu ilk gri rengimizle yaptığımız gibi etrafını döndüğümüz gibi renk değişimleri yaparak ben bir sıra daha gri gideceğim. Daha sonra pembeyi ve beyazı da kullanacağım. Bu şekilde istediğimiz boyuta gelene kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle etrafını iki sıra gri renk, bir sırada pembe, şöyle en sonda beyaz ipimle kenar fıstığını yaptım. İsterseniz şöyle nasıl yaptığımı sizlere göstereyim. Etrafını tamamladım. Şu bitiş kısmından itibaren sizlere göstereceğim. İpimizi fıstık arasına sabitledikten sonra Tepede bir tane fıstık yapalım. Kapattım. Karşıdaki fıstık arasına girdim. Buraya kapattım. Bir zincir. Buraya da bir fıstık. Kapattım. Karşıya sabitledim. Bir zincir çektim. Tekrar buraya bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Karşıya girdim. Kapattım. Bu şekilde arkadaşlar etrafını tamamladım. Sizler de isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz başka bir kenar oyası da kullanabilirsiniz. Şöyle de ipimi koparttım. En son bakın şu köşe kısımlarına geldiğimiz zaman da her fıstık başında şöyle bir tane fıstık olacak. Köşe kısımlarda ikişer tane olacak. Modelimiz bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.